Efendim ben Sami Altınkaya, Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'te, Stüdyo Avrupa'da karşınızdayım. Televizyonumuzun Ankara temsilcisi, televizyonumuzun Avrupa temsilcisi Gökhan Kurtaran bizlerle birlikte. Seni de Londra'dan böyle Ankara'ya hemen getirdim, ışınladım. Gökhan Kurtaran, nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Stüdyo sabahleyin Stüdyo Ankara'da da Stüdyo Avrupa diye kapanış yapmışım bu arada. Böyle Ankara ile Londra hattı karıştı bende bugün.
Evet.
Şimdi aman hatlar karışsın da işler karışmasın. Önemli olan o. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında tarihi ticari anlaşma sonunda gerçekleşti diyebiliriz. Trump da açıklama yaptı, Avrupa Parlamentosu Başkanı'ndan da açıklamalar geldi. Şimdi bu açıklamanın detaylarını istersen senden alalım.
Evet, ABD Başkanı Donald Trump bu hafta sonu aslında Birleşik Krallığa bağlı olan İskoçya'da golf oynamaya geldi. Yani aslında amaç buydu, bir golf seyahatiydi. Fakat İskoçya'da hem golf oynarken bir yanda da aynı zamanda Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le görüştü. Ve bu görüşmede de aslında maksadın golfün dışında bir görüşme olduğunu anlamış olduk. %15'lik bir gümrük tarifesi haberiyle bütün piyasalar şu an itibariyle umutlanmış durumunda. Özellikle Avrupa piyasalarına baktığımız zaman şu an hepsi yeşilde gözüküyor. Hepsi yükselişte. Peki bu açıklamanın detayları nedir? Dediğim gibi Turnberry Golf tesisinde gerçekleşti görüşme ve orada Trump'ın açıklamaları yine var. Bu açıklamayı şimdiye kadar yapılmış en büyük anlaşma, otomobiller için harika bir anlaşma, tarım üzerinde büyük bir etkisi olacağını söyledi. Biliyorsunuz zaten Donald Trump'ın açıklamaları genellikle çok büyük, çok harika şeklinde oluyor. O bunu tabii bir zafer olarak tanımlıyor. Neden derseniz çünkü Avrupa ABD'ye yapacağı ticarette %15'lik bir gümrük tarifesine uygulanırken bunun karşılığında bir gümrük tarifesi uygulanmayacak. AB'den gelen, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ürünlerde. Dolayısıyla aslında karşılıklılık esasının dışında bir durumdan bahsediyoruz. ABD'nin zaten isteği buydu. Donald Trump'ın isteği buydu. Çünkü bir ticaret açığının oluşmaya başladığını düşünüyordu. Bunu da ortadan kaldırabilmek için Avrupa ile daha eşit şartlara ulaşabilmesinin ancak gümrük tarifesinin arttırılmasıyla oluşabileceğini düşünüyordu. Bu anlamda ABD için bir kazanım. Peki Avrupa için bir kazanım mı? Ona bakalım. Şimdi AB'den ithal edilen ürünlere %15 oranında genel bir gümrük vergisi uygulanacak. Trump daha önce %30'luk bir vergi tehdidinde bulunuyordu. Dolayısıyla 1 Ağustos itibariyle bunun yürürlüğe girmesi riski vardı. %30'dan kapıyı açıp %15'te anlaştığını söylemek mümkün. Avrupa Birliği tarafından bakarsak bu aslında bir ehvenişer anlaşması.
Hı. Tabii.
Niye?
Çünkü ortada belirsizlikleri
Onu da hemen söyleyelim bu arada. Onu da hemen söyleyelim. Ehvenişer kötülerin içerisindeki en iyisi. Yani durumdaki en iyi, en iyi pozisyon.
Çok doğru.
Bu arada otomobiller ve tarım üzerinde de yine harika ifadelerini kullandı. O bence o da çok enteresan. Az önce sen de bir girizgah yaptın orada. Neler var şimdi burada ifade? Nasıl ifade etmiş Trump bunu?
Şimdi yani Trump'ın şimdiye kadar yapılmış en büyük anlaşma ifadesi var ve bu biliyorsunuz genel olarak ifadelerin, yani anlaşmanın detaylarını çok fazla vermiyor. Çünkü içerisinde anlaşılamayan bazı konular da var aslında. Onların da daha sonraya bırakıldığını biliyoruz. Örneğin von der Leyen'in açıklamasında şöyle söylüyor. Von der Leyen, dünyanın en büyük iki ekonomisi arasında bir ticaret anlaşmamız var. Bu büyük bir şey. İş dünyamız için istikrar ve öngörülebilirlik sağlayacak. Ve daha sonra diyor ki alkollü içecekler ve bazı sektörler için hala karar alınmadı. Bu detayları önümüzdeki haftalarda netleştireceğiz. Yine daha önce belirttiğimiz gibi bu kapsamlı ticaret anlaşmalarının öyle bir gün iki gün içerisinde yapılmasının zor olduğunu söylemiştik. Özellikle de süre daraldığı için daha çok bir şemsiye anlaşma denebilir buna. Bir iyi niyet göstergesi anlamında da söylenebilir. Otomobil konusunda da zaten %15'lik bir vergi en azından Avrupa Birliği için geçerli olacak. Neden bu önemli? Çünkü eğer olmasaydı 1 Ağustos'tan itibaren %30'luk bir vergi uygulanacaktı. Gümrük tarifesi vergisi uygulanacaktı ve Avrupa Birliği de buna karşılık olarak 93 milyar avroluk bir yaptırım paketi uygulayacaktı. Şimdi bu anlamda aslında belirsizlikleri büyük olan oranda ortadan kaldırdığını söylemek mümkün. Yani %15 bir kazanım mıdır Avrupa Birliği için? Değil. Hatta bugünkü haberlere baktığımızda kazanımdır şu anlamda belirsizlikleri azalttığı ve öngörülebilirliği arttırdığı için. Çünkü gerçekten piyasada riskler vardı. Dolayısıyla bu işin adının konması, rakamının konması önemli. Bu anlamda bir belirlilik sağlayacaktır. Ama diğer anlamda uzun vadede Avrupa Birliği içerisinde daha bugün de aslında gelmeye başladı bazı haberler. Özellikle liderlerden Avrupa Birliği içerisinde de bu aslında uzun vadeli bir rahatsızlık yaratacaktır. Çünkü aslında eşitliğe dayanmayan bir gümrük tarifesinden bahsediyoruz.
Şunu bir hatırlatalım istersen. Öncelikle şunu bir tekrar bir hatırlatalım. Trump anlaşmanın AB'ye 600 milyar dolarlık, Amerika Birleşik Devletleri'ne 600 milyar dolarlık Avrupa Birliği yatırımını getireceğini söylüyor. Avrupa Birliği'nin de 750 milyar dolarlık Amerikan enerjisi satın alacağını ve ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nden askeri ekipmanda temin edeceğini açıklıyor. Ve diyor ki bence bugün bir anlaşma yapmamız harika oldu. Yani bu harika kelimesi onun çok sevdiği kelimelerden biri. Sen de az önce vurgu yaptın. Peki Avrupa Birliği liderleri bu anlaşmayla ilgili ne tür açıklamalarda bulundular, neler söylediler?
Hemen şimdi ona geçmeden önce sizin söylediğinize bir ek yapacağım burada.
Olur.
Bu çok önemliydi. Hakikaten detayların arasında benim aklımdan çıktı. Aslında en önemli maddelerden bir tanesi bu 750 milyarlık enerji alımı.
Hı hı.
Çünkü biz şunu biliyoruz ki ABD çok uzun süredir aslında özellikle Rusya'yı kenara sıkıştırabilmek için kendisini enerji konusunda bağımlı bir Avrupa yaratmaya çalışıyor. Bu enerji konusundaki bağımlılığının da aslında taçlandırılması durumunda bu. Çünkü şunu biliyoruz ki artık Avrupa bu anlaşmanın sonrasında, yani 750 milyar dolarlık Amerikan enerjisini alacağını söylemesinin ve taahhüt etmesinin sonrasında artık Amerika Birleşik Devletleri'ne daha bağımlı bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Bunu zaten uluslararası politikada da göreceğiz. Dolayısıyla Trump açısından çok büyük kazanım olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda NATO gerekçeleriyle harcamaların %5 oranına çıkarılmasıyla birlikte Amerikan teçhizatının, Amerikan askeri malzemelerinin seçilmesi ve bu anlamda yatırım yapılması da yine ABD açısından, Donald Trump açısından büyük bir kazanım olduğunu söylemek mümkün. Şimdi isterseniz liderlere tekrar geçelim.
Liderlere geçelim. Bu arada ben de şuna ilave yapayım, sana ek bir ilave yapayım.
Ben
Bu arada Ukrayna'ya verilecek olan silahların da Amerika tarafından gönderilecek olan silahların da parasını da Avrupa Birliği'ne ödetiyor. Yani bir arada onu da işin içerisine soktu bütçeye Donald Trump çok akıllı bir şekilde. Şimdi Avrupa Birliği liderlerinden ABD ile yapılan ticaret anlaşmasına temkinli bir destek geldi diyebilir miyiz?
kesinlikle öyle, temkinli bir destek. Çünkü hem belirsizliğin ortadan kaldırılması iyi gibi gözüküyor şu an itibariyle ama bunu tabii uzun vadeli olarak düşünmek lazım. Yani şöyle düşünün, iki ülke arasında ilelebet yıllarca sürecek bir %15'lik gümrük tarifesinin ileride nasıl sıkıntılar yaratabileceğini şu an için bilmiyoruz. Ama şu an için belirsizliği azaltıyor. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen dedi bakalım ona. Bugünkü anlaşma belirsizlik zamanında netlik sağlıyor. İstikrar ve öngörülebilirlik getiriyor. Yine von der Leyen ayrıca otomobil, yarı iletken ve jenerik ilaçlar gibi stratejik ürünlerde de sıfır gümrük tarifesi uygulanacağını söyledi. Ancak bazı alanlarda müzakerelerin sürdüğünü söyledi. Almanya Şansölyesi Friedrich Merz'in açıklaması çok güzel. Özellikle otomotiv sektörüyle ilgili olarak. Çünkü Almanya dediğimiz zaman, özellikle Volkswagen'in düşük kar oranlarına da baktığımız zaman Almanya dediğimiz zaman otomotiv sektörü ve Merz'in açıklaması şöyle.
Otomotiv.
İrlanda olarak %10, pardon özür dilerim. Almanya'nın açıklaması şu şekilde: bu anlaşma ihracata dayalı Alman ekonomisini ciddi bir şekilde etkileyecek. Bu ticaret çatışması önlendi. Özellikle otomotiv sektöründe mevcut %27.5'lik tarifelerin neredeyse yarıya düşürülmesi bizim için bir kazanım. Dolayısıyla evet, yani Almanya açısından düşünecek olursak otomotive %27.5 uygulanıyordu. Şimdi %15 olacak. Dolayısıyla aslında bu bir kazanım.
Yarı yarıya neredeyse düşmüş olacak bu.
Evet ve tabii önlerini görebilir olacaklar. Özellikle işte Volkswagen ve diğer büyük markaların ya da otomotiv üreticilerinin artık planlarını yapabilmesi mümkün olacak. Yani ne kadar bunun %15, tamam %15'e göre yapıyoruz biz artık planlarımızı diyebilecekler.
Peki İrlanda, İtalya, Fransa oralardan tepkiler geldi mi?
İrlanda Ticaret Evet, geldi. İrlanda durumdan biraz daha temkinli, iyimser diyebiliriz. İrlanda Ticaret Bakanı Simon Harris, İrlanda olarak %10'luk bir temel tarifeyi tercih ederdik. Ancak yine de bu anlaşma Avrupa, Amerika ve İrlanda'daki şirketler için öngörülebilir bir yatırım ortamını sağlıyor ifadesini kullandı. İtalya'da da ilk gelen açıklama olumlu olduğu yönünde. Biliyorsunuz zaten Trump'la Meloni'nin arası gayet iyi.
İyi.
Şu an itibariyle Avrupa'da bir ılımlı ve olumlu bir havanın esmeye başladığını söylemek mümkün.
Peki Fransa Cumhurbaşkanı Macron o nasıl karşıladı Trump'ın bu %15'ini?
Macron'dan henüz tam olarak net bir açıklama gelmedi. Daha önceki açıklamaları daha sert açıklamalar, ciddi önlemler, karşı tedbirler uygulanması gerektiğini söylemişti. Şimdi bakalım buna ne cevap verecek? Açıkçası ben de henüz son açıklamayı görmüş değilim.
Bu arada Avrupa Birliği ile Çin ilişkileri geriliyor. Bu gerilme herhalde ticaret açığı 306 milyar euroya ulaşmış vaziyette. Bu tabii Avrupa Birliği'nin aleyhine bir açık. Bu ticaret açığı tarihi bir seviyeye geldi Avrupa Birliği açısından. Çin biliyorsunuz 3 kalem mal satarken Avrupa Birliği Çin'e bir kalem mal satıyor. Ve bu derinleşen ticaret açığı ve yapısal ekonomik dengesizlikler nedeniyle daha önce hiç olmadığı kadar gergin bir döneme giriyor. Şimdi bu gerginlik nasıl çözülecek? Sence Avrupa Birliği ile Çin arasında ticaret dengesi nasıl oluşacak? Bir taraftan da böyle bir yeni bir ticaret dengesi krizimiz çıktı. Hadi bakalım.
Evet, aslında işler tam da Donald Trump'ın istediği gibi gidiyor denilebilir bu anlamda.
Ya.
Çünkü hem bu anlaşmayı yaparak Avrupa'nın enerji bağımlılığını kendisine sağlamış durumda. Biraz daha yanına çekmiş durumda müttefik olarak ve aynı zamanda Çin konusunda da Avrupa ile Avrupa Birliği ile Çin'in anlaşmazlığa düşmesi de yine ABD Başkanı Donald Trump'ın istediği şeylerden bir tanesi diyebiliriz. Özellikle Avrupa Birliği ve Çin arasında ne oluyor? Avrupa Birliği bir Pekin zirvesi yaptı ve bu zirvede bu ticaret meseleleri gündeme getirildi. Yine son rakamları siz paylaştınız. Avrupa Birliği'nin Çin ile olan ticaret açığı 2024 yılı itibariyle 305.8 milyar avroya ulaşmış durumda. Tabii Avrupa bundan rahatsız. Niye? Çünkü Avrupa aslında birçok açıdan hem teknoloji açısından hem üretim maliyetleri açısından Çin'le kapışabilecek kalibrede maalesef değil. Çin çok hızlı ilerliyor, pazara çok hızlı giriyor ve çok fazla ürünü çok ucuz miktarda Ve kaliteli ürünler bu arada. Yani bizim hani işte 10 sene, 20 sene, 30 sene önce ucuz ürün dediğimiz zaman bu Çin malı mı filan dediğimiz şeyler artık kaliteyi de belirtir hale gelmeye başladı.
Tabii.
Çünkü çok kaliteli ürünler üretiyorlar. Dolayısıyla Avrupa bu durumdan rahatsız. Rahatsız olmasını açıklamalarını da şurada görüyoruz. Pekin zirvesi sonrasında von der Leyen bir açıklama yaptı ve ilişkilerimizde bir dönüm noktasındayız. Çin'in mevcut ticaret politikalarının sürdürülemez olduğunu vurguladı. Yani bir şey yapmaları gerekiyor. Bu bir şeyi de aslında Donald Trump'ın ticaret açığını kapatmak için Avrupa'ya yaptığı şeyi şimdi Avrupa Birliği aslında Çin'e karşı yapmaya çalışacak muhtemelen bundan sonraki süreçte.
Çin'e karşı yapıyor.
Evet, yani ya da birleşerek birlikte yapmayacaklar gibi bir şey. Yani önümüzdeki süreçte bunu göreceğiz. Gümrük tarifeleri işinin bir yaptırım mekanizması olduğunu, o yaptırıma dönüştüğünü aslında görüyoruz. Yani enstrüman olarak hani eskiden işte herhangi bir ülke, işte aslında Rusya'ya karşı yaptırımlar yapılır değil mi? Yani biz oradan biliyoruz yaptırımları. Şimdi gümrük tarifesi yeni yaptırım aracı olmuş durumda.
Şimdi
Ve von der Leyen bu zirve sonrasında Avrupa'nın artık sadece pazar olarak görülmemesi gerektiğini, görülmeye başladığını söylüyor ve Çin'in sübvansiyonlu üretim modelinin Avrupa'da adil rekabeti boğduğunu söylüyor. Bunu da hangi alanda? Elektrikli araçlar, güneş panelleri ve çelik ürünlerinde. Ve Çin Devlet Başkanı Jinping de daha tabii itidalli, yani çatışma değil işbirliği istiyoruz diyor. Çünkü Çin evet ticaretten yana, çünkü ticaretle büyüdüğünün farkında.
İstiyoruz diyor. Bu arada benden de sana bir dedikodu olsun bugün. Mesela Avrupa Parlamentosu Başkanı Ursula von der Leyen Pekin'e gittiğinde, ki bu toplantı aslında Pekin'de yapılmayacaktı önce. Sonradan Pekin'de yapılması kararlaştırıldı. 2 gün olarak öngörülmüştü, bir günde tamamlandı. Pekin'de yapılan bu toplantıda çok ilginç bir şey oldu. Avrupa Parlamentosu Başkanı Pekin'e indiğinde protokol karşılaması olarak kendisine bir bu anlamda tepki gösterildi ve havaalanındaki o yolcu nakliye özel bir araçla değil, bir minibüsle alındı kendisi oradan ve bu bir tepki olarak gösterildi. Avrupa'dan gelen diğer heyetlere ise öyle davranılmadı. Yani orada Çin'in aleyhine yaptığı açıklamalar herhalde Çin liderini Xi Jinping'in de biraz tepkisini çekmiş olmalı ki orada biraz daha protokol kuralları tam olarak uygulanmadı. Mesela kırmızı halı serdiler oraya. O kırmızı halının kenarından yürütmüşler. Mesela bu da çok enteresan bir tespit. Yani Çin diplomasisi hani vurdu mu böyle hakikaten bir şekilde her şekilde o satrançın bütün kurallarını da uyguluyor.
Ya bu da benden bir böyle bir katkı olsun. Ben de gözlemlerime bakarken böyle son derece vay dedim, nasıl yani böyle bir tepki gösterildi.
Evet, çok
Bu arada Avrupa Birliği ile Çin arasında 2020'de imzalanan ancak Avrupa Parlamentosu tarafından insan hakları ihlalleriyle askıya alınan kapsamlı yatırım anlaşması hala kilitli durumda. Bu konuda da mesela çok sert açıklamaları var ve Ursula von der Leyen'in bu açıklamaları da aslında Çin'in protokol kurallarının biraz daha ötesinde aslında tepkisini bir şekilde dolaylı değil doğrudan aslında göstermiş oluyor. Tabii diplomasi dili çok enteresan. Ticari değil, aynı zamanda küresel siyasi bir aktör Çin. Bir taraftan da insan hakları gibi temel değerlere saygı gösterilmediği sürece ilerleme olmaz diyor Ursula von der Leyen. Şimdi bu da iki ülke arasında geriliyor. Peki neden geriliyor dediğimiz zaman cevabı ne?
Evet, şimdi çok ilginç. Aslında yani şu bir gerçek, kapsamlı yatırım anlaşması yapılmış 2027 yılında ama buzdolabına konulmuş ve henüz kullanılmıyor. Tabii bu durumdan karşılıklı duyulan bir rahatsızlık var. Avrupa Birliği de bunun işte nedenlerini sıralıyor. İnsan hakları, yani evet siz küresel bir güçsünüz ama bu insan haklarına da uygun davranmanız gerekiyor. Ama aslında biraz önce söylediğiniz şey çok önemli. Çünkü Çin diplomatik ilişkilerde bunu çok sık yapıyor. Eğer kendisinin ciddiye alınmadığı ya da küçük görüldüğü durumlar, büyük bir devlet olarak küçük görüldüğü durumlar ya da şartlar oluştuğu zaman genellikle yurt dışından gelen diplomatik heyetlere bir alt kademeden birisini karşılattırıyor. Ya da bir alt kademeden, yani bakan bakana değil de mesela işte bakana karşılık işte bir müsteşar cevap veriyor ya da o müsteşar orada karşılıyor onu. Bu aslında Çin'in yani haddinizi bilin demesinin yöntemlerinden bir tanesi.
Evet.
Bunu çok sık uyguluyor. Şimdi Çin genel olarak uyumlu ilişkiler kurmaya çalışsa da zaman zaman altını çizmek zorunda kalıyor. Yani benim kim olduğumun farkına varın. Ben sıradan bir ülke değilim. Neredeyse birinci ekonomi durumuna gelmiş bir ülkeyim. Beni ona göre ciddiye alın diyor. Bunlar diplomaside çok yaşanacak. Ve açıkçası bir de şöyle bir şey var. Yani Avrupa Birliği'nin gerçekten insan hakları konularını bu gündeme getirmesi güzel bir şey. Ama gerçek nedenin bu olup olmadığı tartışmalı. Asıl rahatsızlığın bence ABD tarafından da söylemek lazım bunu. Yani bizim bildiğimiz gelişmiş Batı ekonomilerinin Çin'le kapışmakta zorlanması ve kendilerini onlardan ayrıştıramaması da bir yandan. Yani hem pazar olarak ihtiyaç duyuyorlar, hem üretim olarak ihtiyaç duyuyorlar. Birbirlerine kenetlenmiş olan bu ekonomilerin içerisinde Çin'in pasta payını sürekli olarak büyütmesinden inanılmaz bir rahatsızlık söz konusu. Bir de tabii şu var. Yani Çin'in olası yayılmacı politikalarına karşı da endişeliler. Çünkü Rusya'nın yaptığını Çin'in de ileride yapabileceğine dair riskler söz konusu. Örneğin Tayvan konusunda.
Evet.
Dolayısıyla bunlarda da rahatsızlıkları var. Hong Kong, Tayvan, önce Hong Kong'la başladı biliyorsunuz. Şimdi Tayvan riski söz konusu. Dolayısıyla Avrupa Birliği bu konuda da ABD ve Avrupa Birliği diyebiliriz. Bu konuda da rahatsız. Dolayısıyla şimdi insan hakları mevzusunu bir kez daha ısıtıp Çin'in önüne koyuyorlar.
Hadi İngiltere'ye bir geri dönelim. İngiltere varlık vergisini tartışıyor son zamanlarda. İş Bakanı Reynolds varlık vergisini saçma buluyor. Bir taraftan İngiltere'de kamu maliyesini güçlendirmek amacıyla yeni vergi seçenekleri tartışılıyor. Şimdi İş Bakanı'nın bu açıklaması Reynolds'ın İşçi Partisi içinde tabii ki bazı kesimlerin gündeme getirdiği varlık vergisi konusunda da önerilerine sert tepki gösterdi. Şimdi bu sert tepkinin nedeni neydi? İşçi Partisi böyle kendi içinde sanki çatlak mı vermeye başladı?
Evet, aslında 2020'den sonra İşçi Partisi'nin içerisinde eski İşçi Partisi lideri Jeremy Corbyn'in gönderilmesinin ardından Starmer'ın oluşturduğu, Başbakan Starmer'ın oluşturduğu aslında İşçi Partisi içerisinde bir değişim söz konusu. Zaten politikalarına da bakabiliyoruz. Yani özellikle bütçede kaynak yaratılması konusunda işte engellilerden kesinti yapılmaya çalışılması, işte ne yapalım ne yapalım, işte o zaman devlet yardımlarını kısalım filan gibi aslında toplumun en alt kesiminde en zorlanan, maddi olarak en çok zorlanan kesimlerine yönelilmesi filan İşçi Partisi içerisindeki sorunu ortaya çıkarıyor. Fakat tabii İşçi Partisi içerisinde hala eski kanattan ve daha halkçı, daha toplumcu söylemlere sahip olan isimler var. İşte bunlardan bir tanesi de İşçi Partisi lideri Neil Kinnock. Bu kadar çok hani sorun varsa o zaman ne yapacağız? Zenginler elini cebine sokmak zorunda buna denk gelecek bir açıklama yaptı ve dedi ki hükümetin daha cesur davranarak varlık vergisini değerlendirmesi gerekiyor söyledi.
Ya.
Gerektiğini söyledi. Tabii hemen buna bir cevap geldi İşçi Partisi Çalışma Bakanı Jonathan Reynolds'tan. O da işte bazı yerlerde bu varlık vergisi falan konuşuyor ama bunlar çok saçma ifadesini kullandı. Yani sonuçta şunu anlamak lazım. Özellikle kamuya para gerekiyor. Ciddi bir borç oranı var. Bundan bahsettik zaten. Sadece İngiltere'de değil, Avrupa'nın genelinde bu konuşulmaya başlandı. Özellikle bir veri var ki onu söyleyeyim.
Hı hı.
Halkın geneline bakarsak bu yapılan anketlere göre Vergi Adaleti Örgütü'nün araştırması bu. G20 ülkeleri içerisinde zenginlerin varlık vergisiyle bu varlık vergisinin uygulanması konusunda halk desteği %58 G20 ülkeleri arasında, İngiltere'de ise %75 seviyesinde. Yani halkın geneli aslında sorsanız varlık vergisinden yana, ama tabii ki çok varlıklı olanlar da bundan yana.
Evet.
Bir taraftan da Reynolds'ın bir açıklaması, bu işçi hükümeti, İşçi Partisi hükümeti gelir vergisi yerine servet vergisini artırdı. Özel jetlere, özel okullara, miras vergisi ve sermaye kazancı vergisinden bir anlamda yapılan değişikliklere baktığımızda bu görülür ifadelerini kullanıyor. Dünyanın sihirli bir varlık vergisi ya da başka bir tür vergi yoktur diyor. Peki Avrupa'da servet vergisi tartışmaları da yeniden alevlendi böyle bu çıkışla birlikte. Avrupa ülkelerinde de aynı şey konuşuluyor mu şimdi? Tabii kaynaklar azalıyor, kasadaki hazinedeki paralar da azalıyor. Şimdi vergiye gitmeye başladılar. Ama varlık vergisini almak çok da kolay bir şey değil yani Avrupa özelinde.
Evet, yani bu tartışma başladı. Uzunca bir sürede sürecek gibi gözüküyor. Almanya, Fransa, İspanya, İtalya, Hollanda hepsinde bu konu konuşulmaya başlandı. İşte Almanya'da Sosyal Demokratlar var, SDP ve Yeşiller Partisi servet üzerinden alınacak yeni vergilerle kamu finansmanının desteklenmesi gerektiğini söylüyor.
Evet.
Yine Hristiyan Demokratlar Birliği CDU aynı şekilde eşitsizlik artıyor ve zenginlerin daha fazla katkı sağlaması gerekiyor ifadesini kullanıyor. Kim? SDP Genel Sekreteri Lars Klingbeil. Yine Fransa'da Emmanuel Macron hükümetinde de aynı çatlaklar söz konusu. Çünkü orada da emeklilik yasasını geçirmeye ve emeklilik yaşını yükseltmeye çalışıyorlar. Hatta resmi tatilleri azaltmaya çalışıyorlar. Yani dolayısıyla orada da gayri safi yurt içi hasılanın %100'ünün üstünde bir borçluluk oranından bahsediyoruz. Orada da bir finansman sıkıntısı var. Dolayısıyla bunun nereden bulunacağı sıkıntısı söz konusu. İtalya'da da, İspanya'da örneğin mesela Pedro Sanchez liderliğindeki sol koalisyon içerisinde de aynı söylemler var. Servet vergisi oranları arttırılsın, servet vergisi uygulansın diye. Maliye Bakanı Jesus Montero gelir adaletsizliğiyle mücadele kapsamında servet vergisi önemli bir araç olacaktır diyor.
Evet. Evet.
Yani bunlar hep aslında tartışılan konular.
Gündemde kalmaya devam edecek. Bu arada Gökhan Kurtaran Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan bir açıklama yapıyor toplu iş sözleşmeleri görüşmesinde. Hemen ona bir dönelim isterseniz.
Bugün itibariyle bu oranı %76,88'e ulaştırmış olmanın da memnuniyetini yaşıyoruz. Kamu görevlileri sendikalarımız çalışanlarının yaşam koşullarını en iyi seviyeye getirme gayretini toplu sözleşmeler ve çeşitli sosyal diyalog mekanizmalarıyla yerine getirmektedir. Bakanlık olarak biz de bu ortamı sağlamanın gayreti içerisindeyiz. Ayrıca kamu görevlileri sendikacılığı kazanımlarına genel olarak değinecek olursak, bildiğiniz üzere kamu çalışanlarımıza sendika kurma hakkı 1995 yılında anayasa değişikliği ile tanındı.
Kamu görevlileri sendika ve konfederasyonlarının kuruluşundan başlayarak bu sendikalara üye olabilecek kamu görevlilerinin hak ve sorumluluklarına kadar çok sayıda düzenlemeye yer veren 4688 sayılı kanun ise 2001 yılında yürürlüğe girmişti. 2010 Anayasa değişikliği ile de kamu görevlilerimize toplu sözleşme yapma hakkı tanındı. <clears throat> Öte yandan çeşitli yasal düzenlemelerle sendikal mevzuatlardaki iyileştirmeler hükümetlerimiz döneminde yapılmış ve yenilikçi politikalarımızın göstergesi olan bu değişiklikler ihtiyaç halinde her zaman yapılmaya da devam edilecektir. Bu tarihsel süreçte en büyük pay, tartışmasız 23 yıldır tüm hizmet alanlarının merkezine insanı koyan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki hükümetlerimizindir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti'nin iktidara geldiği 2002 yılından beri özellikle kamu görevlileri sendikacılığında son derece önemli değişiklikleri hayata geçirdi. Bu doğrultuda bakanlığımızın sosyal devlet anlayışını temsil eden bir kurum olması ve çalışma hayatının önemli paydaşları olarak gördüğümüz sendikalarımıza verdiğimiz önem doğrultusunda laf değil icraat üreten anlayışımızla her zaman olduğu gibi çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Sosyal devlet olma niteliğinin yerine getirilmesi amacıyla engelli, şehit yakını gazi, devlet korumasında yetişen gençlerimiz, maden kazasında hayatını kaybeden işçilerimizin yakınlarının kamuda istihdamı noktasında çok önemli adımlar attık.
Evet, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamalarını dinledik hep birlikte. Şimdi kısa bir ara. Gökhan Kurtaran, sana çok teşekkür ediyorum Avrupa'dan verdiğin haberler için. Ve birazdan Lale Elmacıoğlu reel sektörün sesini sizlerle paylaşacak ve programında da çok değerli konuklarını ağırlayacak. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.